Merhaba arkadaşlar, yirmi yedi Mart Pazar günü Adana Yarış programıyla birlikteyiz. Hepinize keyifli bir pazar ve bol şanslar diliyorum. Adana'da sekiz koşu var. Altılı Ganyan üçüncü koşuyla saat on dörtte start alacak. üç koşu çim pistte koşulacak. Bunlar Altılı Ganyan dahilinde. Altılı Ganyan'ın birinci ayağı bin sekiz yüz metre mesafede çim pistte handikap on beş koşu. dört yaşlı Arap atları koşacak burada. üç numaralı Çınartay ile dokuz numaralı Peçora ekürü olarak yarışa katılacak. Burada yarışı kazanabilecek dört at önereceğim. Öncelikle iki numaralı Kazancı, İdman pistinde en çok beğendiğim safkan, bir Tamerinoğlu temsilcisi. Öncelikle önereceğim isim. Rakip olarak e, idare edilmesi biraz zor bir at on iki numaralı Sarnıç Bey'i. E, son yarışını değerlendirmeye almıyorum. Bu mesafede Müslüm Çelik'le iyi koşmasını bekliyorum. E, kuponlarınıza yazın derim. E, sonra ekürülerden üç numaralı Çınartay, Baba Mevlüt temsilcisi. E, tercihli start ile en dış kulvardan yarışa başlayacak. E, ve son olarak da on bir numaralı, numaralı Al Raziye diyorum. E, bütün derecelerini ve kazancını çim pistte yaptı. E, dört defa çim pist koşup ikisini kazandı. E, birinde üçüncü, birinde de dördüncülük yaptı. Bütün dediğim e, gibi performansı çim pistte. E, altı A temsilcisi. E, sürprizlere yazmanızı öneririm. E, Altılı Ganyan'ın ilk ayağındaki sıralamam dolayısıyla iki, on iki, üç ve on bir arkadaşlar. Dördüncü koşu Altılı Ganyan'ın ikinci ayağı. dört ve yukarı yaşlı İngiliz atlarının iki bin yüz metre mesafede koşacakları şartlı dört koşu. on iki safkan yarışa kayıtlı. Burada tek olarak önereceğim dört numaralı Sönmez Bey. Aprantisi Ercan Çankaya ile ki son yarışı çok sert grupta A üç koşuda koştu. Sonlarda çok etkili ataklar yapıyor. İki koşusunda üçüncü bitirirken yirmi iki yirmi üç lira Ganyan'la koştu ve iki yarışında da çok tuttuğum, önerdiğim bir safkandı. Yani bu grubu artık geçmesi lazım. Bir aksilik olmazsa yarışı kazanacaktır. Tek olarak öneriyorum dört numaralı Sönmez Bey'i. Yanına at yazmak isteyenlere önereceğim isim on numaralı Onyekuru, yedi numaralı Wild Rose ve bir numaralı Peace Ruby olacaktır. Benim şablonumda dört numaralı Sönmez Bey tek.
Adana'da beşinci koşu kupalı bir koşu olacak. Çukurova Gazeteciler Cemiyeti koşusu. Kısa vade dokuz. üç yaşlı İngiliz atları bin dört yüz metre mesafede kupa için koşacaklar. E, atlara baktığımızda tabi Askıt'la e, Giyotin son yarışlarını beraber koştular. E, Askıt kazandı. E, fakat kazanırken e, çok farklı e, bir derece yapmadı. Her zamanki gibi bin dört yüz metreyi bir yirmi yedilerde e, koştu. Ki e, o gün bir yirmi yedi altmış ile kazandı. E, Giyotin'e baktığımızda e, sürekli e, bir yirmilerde koşan Safkan o gün çok kötü koştu. Yani e, bir numaranın e, çok iyi koştuğundan değil bence. E, üç numara kötü koştuğu için geçildi. E, burası tabi birinciliklerle e, dolu safkanlar var. E, sonra beş numara Bebeşa üçte üç yaptı. E, bugün bakalım hangisi e, Totos'una bir birincilik daha ekleyebilecek. Ki üç num-, beş numara özellikle e, yaklaşık yüz yetmiş yedi gün aradan sonra koştu. bin üç yüz metreyi bir yirmi bir on yedi ile kazandı. E, başkanın atı, Serdar Adalı'nın atı e, bugün bu rakiplerle de e, baş edebileceğini gösterdi bence. Ben burada e, iki isim önereceğim. Öncelikle beş numaralı Bebeşa Ayhan Kurşun ile ve Saadettin Boyacı idaresindeki üç numaralı Giyotin'in bu yarış için yeteceğini düşünüyorum. beş ve üç deyip altıncı koşuya geçiyorum. Adana'da altıncı koşu da beşinci koşu gibi bir kupalı koşu, portakal çiçeği koşusu. Şartlı beş koşu, dört ve yukarı yaşlı İngiliz atları bin dört yüz metre mesafede koşacaklar kupa için. Burada iki ismi değerlendirmemi aldım. İlk olarak yazmanızı önereceğim e, Safkan bir numaralı Sümelhan, e, aprantisi Muhammed Özdemir. E, çok şanslı, yarışı kazanmaya çok yakın bana göre. Yanına bir rakip önereceğim. O da iki yüz elli yedi gündür e, koşmuyor. dört numaralı Baba Hancı. E, hazırlıkları çok iyi. Uzun galoplarla hazırlanıyor ve e, ben çok beğendim. E, idman pistindeki durumunu. Nefes yönünden etkilenmez ise e, bir numaranın rakibi olacaktır. Ki bütün atları burada tercihli start aldı. E, dikkatinizi çekmiştir sizin de. E, burası için ben bir ve dört e, yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Ve yedinci koşuya geçiyorum arkadaşlar. yedinci koşu üç yaşlı İngiliz atlarının bin dört yüz metre mesafede koşacakları handikap on dört koşu. Burada da sekiz safkan yarışa kayıtlı. Ben üçünü yazmanızı önereceğim.
Ee, öncelikle altı numaralı Toretto ile başlamak istiyorum. Ee, yaklaşık beş altı ay aradan sonra koştuğu koşuyu kırk altı lira ganyanla büyük bir sürprize imza atarak kazandı. Ki yarışına baktığımızda da e, kötü bir start aldı. Sonra e, dışarılarda dolaştı. Yani rakiplerine göre en fazla e, mesafeyi de e, koştu. altı numaralı Toretto. E, yine de yarışı kazanmasını bildi. Bugün de yazmak gerekir diye düşünüyorum. altı öncelikle önereceğim isim. Sonra dört numaralı Varlı Bey bu mesafeyi her zaman bir yirmi sekizlerde koşabiliyor. E, bugün yarışı kazanabilecek e, bir diğer safkan. Ve son olarak beş numaralı Cano Bey. Ee, uzun aradan sonra yeni sahiplerinde yarış gördü, nefeslendi. E, bugün burada bir sürpriz yapabilir. E, buradaki sıralamam altı, dört ve beş arkadaşlar. Adana'da altılı Ganyan'ın son ayağı saat on altı otuzda start alacak. dört ve yukarı yaşlı Arap atları iki bin yüz metre mesafede koşacaklar. Şartlı dört koşu. on iki at yarışa kayıtlı. bir numaralı Günpınar ile yedi numaralı Yağmur Gözlü Ekürü. Yine altı numaralı Derdi Yok ile sekiz numaralı Gökçebayır'da yarışa ekürü olarak katılacak. E, epeyce zor bir yarış. E, hepsinin geliri var. Ben beş isim değerlendirmemi aldım. İlki ekürülerden bir numaralı Günpınar. E, öncelikle önereceğim isim bir Karayağız temsilcisi, çim pistte daha iyi koşacaktır. E, öncelikle önereceğim isim. Sonra e, rakip olarak dört numaralı Sukaya. Mehmet Akyavuz da sert rakip olacaktır. E, dokuz numaralı Ceyda Hatun e, yine e, sert rakip olabilecek bir safkan ki e, şu ana kadar e, yanılmıyorsam bin dört yüz metre mesafeden yukarıya koşmadı. E, Sayın Hasan Basri Tümöz'ün e, atı Gelibolu temsilcisi, uzun mesafede de iyi koşmasını bekliyorum. E, kuponlarınıza e, yazın derim. Sonra Kobra temsilcisi iki numaralı Kanarhan. Onun da bir şansı var. Ve son olarak e, son yarışını kazandı. E, Berksoy temsilcisi üç numaralı Soydere'yi de yazarak e, bu ayağa da geçeceğiz. Sıralamam bir, dört, dokuz, iki ve üç. Adana'da Altılı Ganyan'ın son ayağında. Ee, Adana ile ilgili tahmin ve yorumlarımı da e, paylaşmış oldum. Bir sonraki kaydımda görüşmek üzere. Bahtınız açık olsun arkadaşlar.